Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte haftalık tarama listesinde hacimlenen şirketleri ayıklamaya çalışacağız ve burada da en fazla hacmini artıran 10 tane şirketi sizler için teknik analizini yapacağız. Listenin tam haline ulaşmak içinse mutlaka ve mutlaka Telegram grubumuza katılmanız gerekiyor. Telegram grubunun linki de aşağıdaki açıklama kısmında mevcut. Hemen ben vakit kaybetmeden listeye bakmak istiyorum. Öncelikle borsa tüme bakalım. Borsaya baktığımız zaman 95 milyar TL olan hacmin 127 milyar TL'ye çıktığını görüyoruz. Yaklaşık %34'lük bir artış yakaladığını söyleyebiliriz. Hemen değişimden şöyle geçen haftaya göre hacimlenen şirketleri ayıklamak istiyorum. Şöyle büyükten küçüğe doğru sıraladığım zaman bakın şöyle 10 tane şirket geldi karşıma. Birinci sırada Samat şirketi var. İkinci sırada FM İzmit Piston. Üçüncü sırada Etiler Gıda var. Dördüncü sırada İşdemir var. Beşinci sırada Kardemirler var. Kardemir B, Kardemir A ve Kardemir D ki üçü de hemen hemen aynı zaten. Yani Kardemir D'nin analizini yapsak yeterli diye düşünüyorum. Daha sonra Dagi Yatırım Holding var. Kimmer var ve de Ereğli olduğunu görebiliyoruz. Yani bu 10 tane şirket en fazla hacimlenenler listesinde çıkmış oldu. Hemen vakit kaybetmeden Samat'la analizimize başlamak istiyorum. Samat'a baktığımız zaman 10.7 milyon olan hacmin 73 milyona çıktığını görüyoruz ve değişimimiz de %580 olarak gerçekleşmiş. Hemen Samat'ın teknik olarak durumuna bakalım. Şimdi Samat'a baktığımız zaman bakın Samat 11.28'miş yaklaşık Şubat Ocak 2021'de, buralardan 3.48'e kadar düşmüş ve şu anda da eski zirvelerini açıp teyit almış ve buradan da hacimlenerek yapmış tabii ki bu hareketleri ve baktığımız zaman da böyle bir çanak hedefi var ve çanak, daha doğrusu çanak var. Çanağı da yukarı kırdığını düşünürsek çanak hedefi olarak da 19 liraları hedeflediğini görebiliyoruz. Yani bakalım Samat buralara kadar gidebilecek mi? Yani teknik anlamda böyle bir hedef mevcut. Şimdi gelelim diğer bir şirketimize. Diğer bir şirketimiz burada FM İzmit Piston. Hemen FM İzmit Piston'un da şöyle teknik olarak durumuna bakalım. FM İzmit Piston'a baktığımız zaman bakın 203.9 ile 187.8 bölgesinde bir destek, pardon direnç bölgesi var. Ve bu direnç bölgesini de bu hafta itibariyle zorlamayı başarmış. Bu hafta %10'luk bir artış sergilemiş. Baktığımız zaman bakın burada da yine bir çanak formasyonu olduğunu görüyoruz. Yani şöyle bir çanak var. Yani diğerinde olduğu gibi şöyle fırçayla çizersek bakın şöyle gelen bir çanak olduğunu görebiliyoruz. Ve bu hafta bakın zirveleri yakınsamış, yani buralara doğru zorlamış ama yukarıya doğru kıramamış. Eğer yukarı doğru kırarsa da FM İzmit Piston için hedef fiyatımız kaç olur? 316.8 TL olabilir. Onun dışında da şöyle bir yükselen trendimiz var. Hemen onu da çizelim. Eğer olur da yani buradan bir düzeltme yapmak isterse Şöyle yükselen trendten de bir nevi destek almak isteyebilir. Buralara gelir mi bilmiyorum ama yani eğer düşerse bakın 135 küsürlere doğru da belki bir ihtimal, yani 135 olur, 140 olur. Yani bu civarlarda bir destek de bölgesi olduğunu söyleyebiliriz trend anlamında. Zaten 142, 134 ve 138 buralarda yine destek olarak gözüküyor. Şimdi ikinci şirketimize de baktık. Gelelim üçüncü şirketimize. Üçüncü şirketimiz Etiler Gıda. 8 milyon olan hacmin 50 milyona çıktığını görüyoruz. Yaklaşık %473'lük bir artış var. Hemen Etiler Gıda'ya da şöyle teknik olarak bakalım. Etiler Gıda'ya baktığımız zaman yine aşağı yukarı diğer ikisinde olduğu gibi aynı formasyonun bunda da olduğunu görüyoruz. Yani burada yine bir çanak var. Şöyle çizelim fırçamızla. Şöyle bakın gördüğünüz gibi çanak formasyonu var. Aşağı yukarı bu şekilde ve zirveleri de zorlamış ve zirveleri zorlayıp geçememiş açıkçası. Kapanışımızda 9.39. Eğer geri çekilme olursa şöyle bakın 8.60, 8.43 buralar güzel destek bölgesi olabilir. Öte yandan da bakın 6.23 ve 7.03'ten gelen bir de burada bir trend var. Yani buralarda bir yerlere düşerse eğer buralardan destek alabilir. Ama yukarı doğru kırarsa da burada formasyon hedefi olarak 15.6 TL olduğunu görebiliyoruz. Şimdi gelelim bir başka şirketimiz olan İşdemir'e. Bu hafta demir çelikler de oldukça hareketliydi. Yani İşdemir de bunlardan biri tabii ki de. İşdemir'e baktığımız zaman 78 milyon olan hacmin 367 milyona çıktığını görüyoruz. %368'lik bir artış yakalamış ve BIST 100 endeksi içerisinde de yer aldığını söylemek istiyorum. Hemen gelelim İşdemir'in de grafiğine bakalım. Şimdi İşdemir'e baktığımız zaman bakın şu şekilde bir daralan üçgen formasyonu oluşturmuş ve üçgen formasyonun hedefi de 41.06 TL. Şu anki fiyatımız yaklaşık olarak 29 liralarda. Eğer buralara doğru giderse %40'lık bir potansiyeli olduğunu söylemek istiyorum. Ama 29.86'lık bir zirvesi var İşdemir'in. Bu zirvede Mayıs 2022'de gerçekleşmiş. Bunu da yukarıya doğru kırmak istemiş ama kıramadığını görüyoruz bu hafta. Eğer bir sonraki hafta yukarı doğru kırarsa belki almak daha mantıklı da olabilir. Bunu da söyleyelim. Tabi burada karar sizin ama 41 liralık bir teknik olarak hedefi gözüküyor. Şimdi gelelim bir başka şirketimize. Diğer bir şirketimiz burada Kardemir B. Kardemir B'de de yine 14 milyon olan hacmin 66 milyona çıktığını görüyoruz. Yaklaşık %346'lık bir artış var. Kardemir A'ya baktığımız zaman 39 milyon olan hacmin 164 milyona çıktığını görüyoruz. %318'lik bir artış var. Bir de Kardemir D de bakın bu listenin içerisinde. Kardemir D de yaklaşık 1.2 milyar TL olan hacmin yaklaşık 4.9 milyar TL'ye çıktığını görüyoruz. %294'lük de bir artış yakalamış. Burada Kardemir B, Kardemir A ve Kardemir D'ye tek tek bakmanın gerekli olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden sadece Kardemir D tabii en başları olduğu için Kardemir D'ye bakmak yeterli diye düşünüyorum. Hemen Kardemir D'nin şöyle bir grafiğine bakalım. Şimdi Kardemir D'ye baktığımız zaman bakın şu şekilde bir yatay band içerisinde ilerlediğini görüyoruz. Ve bu bandı hala yukarı ya da aşağı yönlü kesmemiş ki ben aşağı yönlü keseceğini de düşünmüyorum açıkçası. 10 küsür liraların yani 10.19, 10.16 yani buraları gelirse tekrardan ki gelebilir gelmeyebilir onu bilemiyorum ama buralar çok çok önemli bir destek bölgesi olur diye düşünüyorum. Öte yandan 5.89'dan gelen ve 10.16'ya da çarpan şöyle bir yükseliş trendimiz var. Buralardan da alım yapmak mantıklı olabilir. Ya da en güvenli olansa burada kanalı yukarı yönlü kırdığı zaman alım yapmaktır. 16.38 ve 16.48'i yukarı kırdığı zaman alım yapmak mantıklı olabilir. Hemen şu şekilde kanalımızın boyunu kanalın yukarısına doğru koyalım. Kanalı eğer yukarı doğru kırarsa yaklaşık olarak nereleri hedefleyecek hemen ona bakmak istiyorum. Baktığımız zamansa bakın burada Kardemir D'nin kanal boyu hedefi de yaklaşık olarak şöyle baktığımız zaman 22,5 liralara denk geldiğini görebiliyoruz. Şu anki fiyatımız da 12.81, yani iki kata yakın bir potansiyel, yani %90 %80 civarında bir potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim bir başka şirketimiz olan Dagi Yatırım Holding'e. Dagi Yatırım Holding'in de hemen grafiğine bakalım. Şimdi Dagi HL'ye de baktığımız zaman, şimdi Dagi Yatırım Holding'e baktığımız zaman bakın bu sefer diğerlerinden farklı olarak, yani diğer şirketlerde genelde fincan formasyonu vardı. Çanak diyelim daha doğrusu biz buna. Burada biraz da yine çanak kulp ama biraz da eğik çanak kulp. Yani şöyle fırçayla çizersek bakın şöyle bir çanağımız var. Ve bu şekilde de bir kulbumuz var ama kulbumuz hala yukarı yönlü kıramamış. Yani eğer yukarı doğru kırarsa bakın Dagi Yatırım Holding'in fiyatı da aslında kritik yerlerden aşağı yönlü bakın %13'te düşmüş bu hafta. Kritik yerlerden %13 aşağı doğru gelmiş. Yukarı yönlü kırmayı başarırsa da 21,5'luk bir hedef fiyatı olduğunu görebiliyoruz. Şu anki fiyatımız 11.01, yine yaklaşık iki kat civarında bir potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz Dagi Yatırım Holding'in. Hemen gelelim. Burada bir başka şirketimiz olan Kimmer Marketçiliği. Bu arada Dagi Yatırım Holding'in hacmini söylemedik. 9 milyon olan hacmin 38 milyona çıktığını görebiliyoruz. %294'lük bir artışta yakalamış. Hemen bir başka şirketimiz olan Kimmer Market'e bakalım. Şimdi 19 milyon olan hacim 76 milyona çıkmış. %287'lik bir artış yakalamış. Şimdi Kimmer Market'e de hemen teknik olarak bakalım.
Şimdi Kimmer Market'e baktığımız zaman şöyle günlük açarsak daha net göreceğiz. Zaten bu şirkette inanılmaz spekülasyonlar döndü. Şöyle 3.77'den bir anda 13'e gitti. Oradan 6'ya geldi. Sonra 11'e çıktı. Burada inanılmaz bir aslında daralma, yani üçgen daralma formasyonu oluştu. Buralarda alım yapmak mantıklı mı diye düşünürsek açıkçası çok mantıklı olmayabilir. Belki şurada, yani şu tren çizgisine değdiği yerden alım yapmak mantıklı olabilir. Teknik açıdan baktığımız zaman buralar mantıklı olabilir ya da yukarıya kırdığı zaman, yani üçgeni yukarı yönlü kırdığı zaman o zaman alım yapmak mantıklı olabilir. Eğer üçgeni yukarı doğru kırarsa da yaklaşık olarak burada formasyon hedefi de şöyle bakarsak hemen şunu klonlayalım ve yukarıya doğru sürükleyelim. Yani buralarda bir yerleri kırdığını düşünelim hadi. Baktığımız zaman burada 23 liralara da doğru bir hedefi var. Şu anki fiyatımız kaçmış? Şu anki fiyatımız da 8 lira 31 kuruş. Ama dediğimiz gibi yukarı yönlü kırması ya da aşağı yönlü kırılmasını beklemek gerekir diye düşünüyorum. Aşağı yönlü kırarsa mesela şu an pozisyon aldınız. Dediniz ki 23 lira hedefi varmış. Şu an pozisyon aldınız ama bu şirket geldi aşağı yönlü kırdı. İşte o zaman çok farklı senaryolarda oluşabilir. Bunu da söylemek istiyorum. O yüzden siz mutlaka yukarı yönlü kırılımı bekleyin derim. Şimdi gelelim listemizdeki son şirkete. Listemizdeki son şirkette Ereğli Demirçelik zaten geçen haftanın piyango şirketi diyebiliriz buna. Daha doğrusu son zamanların piyango şirketi diyebiliriz buna. Ereğli Demirçelik'te bildiğiniz gibi inanılmaz bir yatırım haberi geldi. Ben de detaylıca videosunu çektim. Eğer izlemediyseniz hala mutlaka kartlar kısmına göz atın. Oraya da videoyu koymuş olacağım. Şimdi Ereğli'ye baktığımız zaman hacimlerin 2.1 milyar TL'den yaklaşık 8 milyar TL'ye geldiğini görüyoruz. %272'lik bir artış var ve Ereğli'de gerçekten borsanın en fazla yani borsayı en fazla taşıyan hisselerden bir tanesi. Yani Ereğli Demirçelik BIST 30 şirketlerinden biri olmasına rağmen, piyasa değeri en yüksek şirketlerden biri olmasına rağmen hacim artışı olarak da inanılmaz bir şekilde ön plana çıkmış. Hemen Ereğli'ye teknik olarak da bakmak istiyorum. Şimdi Ereğli'ye baktığımız zaman şöyle haftalık bakalım. Ereğli'ye baktığımız zaman yine daralan bir üçgen formasyonu var ve bu üçgen formasyonun hedef fiyatı da 48.08 olarak gerçekleşiyor şu anda. Yani yaklaşık 48 lira diyebiliriz biz buna. 36.68 lirada da bir zirvesi var. Bu zirve yine Nisan 2022'de gelmiş. Nisan 2022'deki zirvesini şu an için zorluyor Ereğli Demirçelik. Eğer bunu yukarısına kalırsa 48 lirada rahat bir şekilde gidebileceğini düşünüyorum. Nereden alım yapmak mantıklı peki? Eğer böyle üçgeni bakın zaten yukarı kırmış. Teyit almaya gelirse bir ihtimal 32'dir, 33'tür. Buralardan alım yapmak mantıklı olabilir. Ya da 36.68'in yukarısına atmayı başarırsa haftalık olabilir, günlük olabilir. O zaman alım yapmak mantıklı diye düşünüyorum.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Ayrıca toplantılarımıza katılmak için katıl butonuyla da bize destek olmayı unutmayın dostlar. Katıl butonlarına özel ikinci seviyede de her hafta video yüklemeye başladım. Yani her haftada bir tane fazla video izlemek istiyorsanız size özel katıl ikinci seviyeye gelebilirsiniz. Seviyeler arttıkça video sayısı da artacaktır. Ama toplantılara katılmak içinse birinci seviyeye gelmeniz yeterli. Ayrıca da şunu da söyleyelim. Yani bu videonun sadece 10 tane şirketten ibaret olduğunu söylemek istiyorum. Ama siz bütün listeye ulaşmak için mesela aşağıda hacmi artan şirketlerde neler varmış? Mesela DESA var, Marka var, Selçuk Ecza var, Zoran var. Mesela bu tarz bu tarz böyle gidiyor yani şirket uzuyor gidiyor liste. Bu listeye ulaşmak içinse Telegram grubumuza mutlaka katılmalısınız diyorum. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.